Yeni kitabımı tanıtayım. Göstert. Göstert. Amerika'nın göremediği P K K. Evet. Hay koçum benim be. Aslanım benim be. Delikanlı aleminin aslanlarından. Efendim?
Aslanım, aslanlarından.
Yani evet. dört yüz yirmi sayfa. Mükemmel bir eser. Bu P K K olayının Amerika ile bağlantılı arka planını belgelerle anlatıyorum. Şimdi İngilizce de çok yakında çıkmak üzere darmadağın edeceğiz. P K K bitti. Bütün arka planı detaylarıyla, en ince girift taraflarıyla, oynanan oyun, plan hepsi bu kitapta var. Dünyada böyle bir eser yok söyleyeyim. İlk defa P K K'yı tam teknik yönlerini açıklayan, Amerikan derin devletin de detaylarıyla açıklayan bir kitap. Amerika'nın göremediği P K K. İçi şahane bilgilerle dolu. Her türlü bilgiye ulaşmak mümkün. Baştan sona belge. Evet.